Herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler yerindedir. Özlendi. Bu otobüs videoları özlendi. O yüzden bir tane sefer düzenledim arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek gerekirse Bandırma Otogar'dayız. Bu arada Önal Map'teyiz arkadaşlar. Modlar Önal Map'e ait, otobüs olsun, harita modu olsun. Şöyle göstermek gerekirse çok büyük olmasa da şimdilik ufak bir haritası var. Türkiye'nin şehirlerinin bulunduğu İnegöl, Yalova, Bursa, Gebze, Kocaeli, İstanbul, Sakarya, Bolu, Bolu Tüneli, Bolu Dağı falan yapıldı en son. Ama biz Bandırma'dan şöyle bir ara yol buldum. Hani derler ya ara yol, ara yol. Ana yoldan ziyade bu tür yolları çok sevdiğim için 214 kilometrelik bir yolumuz var. Bandırma Otogar'dan çıkacağız. Balıkesir Otogar'a gideceğiz. Otobüs yolculuğu özlendiği için hemen şöyle otobüsümü de sizlere bir göstermek istiyorum. Bu arada çalışma var arkadaşlar. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Ara ara şu şekilde sesler gelebiliyor maalesef ki. Günlerdir de video atamıyorum. Çekmek zorundayım artık. Bitmek bilmedi bir haftadır. Starliner Neoplan yanıyor otobüs. Şöyle de bir renk seçtim. Çok güzel. Öne tabii ki de şuraya ledimi koydum. Şu an yanmıyor. Şöyle bir kontağımızı açalım. Aracın içine geçelim. Çalıştıralım. El frenimizi indirelim ve yolculuğumuz başlasın. Aracım düz vites. Şöyle geri gelelim hızlı bir şekilde. Çok da hızlı olmadan. Yıkıyorlar, yemin ederim var ya, evi böyle resmen yıkıyorlar. Dar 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 8 saat günde bir haftadır bina yapar adam. Ki Çinliler bir ayda hastane inşaatı bitiriyor. Bunlar bir haftada bir evin bir banyosu mudur ne haltımdır tadilatını tamamlayamadılar. Eyvah, bu benim sola sağa bakmalarım çalışmıyor. Artık atlayacağım, şöyle yapacak bir şey yok. Şöyle soldan devam etmem gerekiyor. Şehir merkezi sağ taraf Gönen'e gidiyormuş. Sanki çok farklı bir yere çıkaracak. Aynı yere çıkartıyor ama otobüs videolarında zaten en son buraya gelmiştik diye hatırlıyorum. Şöyle oyunumun sesini de biraz açayım. İyi bari sağa sola sinyallerim çalışıyor. Şöyle az buçuk gördüğüm kadarıyla dönüşümü sağlayacağım. Otobüsün sesi bu şekilde. Retarder'ını zaten test ederiz. İki farklı retarder'la geldi. Benimki birincisi seçili. Bakalım nasıl olmuş şehrimiz. Otomotiv Türkçe yazılar görüyoruz. Türkçe yapılar var. Misal Opet. Scania zaten showroom olarak, plaza olarak işte ne diyorsanız vardı. Aygaz. Solda zaten Bandırma tarafları bu şekilde asit fabrikaları bulunuyor. Bilenler biliyordur.
Şöyle iç aydınlatmalarımı da açayım. Otobüsün sesi güzel ama. Gayet güzel. Sürüş deneyimi olarak süspansiyonları iyi aksiyona sahip. Bakalım bozuk yol denk gelirse bize o aksiyonu yaşatabilecek mi? Retarder'ı bir test edelim şöyle. Ha, standart bilinen o ses. Otobüsün retarder sesi standart olduğu için pek beğenmemiş olabilirim ama standarda çok alıştık çünkü, ama otobüsün sesi gayet güzel ve yerinde. Yer dokularını beğenmedim buradaki. Kırçıllı asfalt detayı vermeye çalışılmış fakat çok kaliteli gözükmüyor doku kalitesi olarak. Şu geçişler biraz daha yumuşak olsa çok daha güzel olacak asfalt geçişleri. Pat beton bitiyor, tak sıcak asfalt başlıyor. Hafif böyle yeni yapılsa bir saate o mıcırlar taşıyor. Böyle bir soft, homojen bir görüntüye sahip oluyor ya. Ben o görüntüyü seviyorum. Bu arada şeridimiz tek. Soldaki şeritler gidiş geliş. Pardon, sadece geliş. Biraz uyuz retarder sesi. Gerçekten. Şöyle sağ sinyalimizi verelim. Şu tırcı abimiz atlarsa biz de atlarız herhalde. Şöyle aynadan da görebilirim. Hay bitmek bilmedi yemin ederim var ya. 3 saattir de yok bu ses. Tam videoya girdim olacak ya. Direkt başladı. Neyse konuşmalarımızdan süslendireyim. Zaten dip ses temizleme uygulamasından da birazcık sesini kesecektir o gürültünün. Sohbet muhabbet eşliğinde gideceğiz yani yolumuzu. Bakın zaten bu fena devirmiş ya yükü. Savaş uçağı taşıyor sanırsam. Tabii ki bunlar bir efekt ama olsun, yine de bir aksiyona sahip. Hoş geldin, merhaba, 5 gittin derken 160-170 kilometre civarı bir yolumuz kaldı. Yollar şimdilik sıkıcı geliyor olabilir ama şimdi ayrılıyoruz o yola. Tek şeride düştük zaten. Şöyle biraz hız yapayım. Hız dediğimde 90-100. Çok çıkamamıştık. Bunlar bayağı yavaşlayacak. Retarder çekelim. Bu arada iyi kasıyor retarder. Yani iyi yavaşlatıyor. Gayet güzel. Biz sola döneceğiz. Gönen diyor hala. Kestirme yol vardı. Biz niye buradan geldik o zaman? Şöyle 3'e atayım. 4'te kalkmayacak.
Ve ara yola girdik. Kardeş, yola girmişim, şeridime oturmuşum. Sen ne yapıyorsun ya? Ah bu trafik paketi ah. Eleştire eleştire bitiremedim de ya. Duy beni SCS. Yapmıyorlar arkadaşlar. Şu trafik paketinin asalaklığı bitmek bilmedi yani. Şöyle biraz gazlayacağım. Otobüs sesi gerçekten güzel. Şöyle ses de kesilmişken biraz susayım. Otobüsün sesini dinleyin. Haha. Çok fazla sessiz kaldık. Neyse, bir şey demiyorum artık. 100 kilometre serbest sürüş için TP verdi galiba bize. Yolcu taşıyamıyoruz. Yolcu taşıma modu yok şimdilik. Otogardan çıktık, otogara girdik. Gireceğiz daha doğrusu, girdik ne ki? Bu arada yolcu ekleyebiliyoruz özelliklerinden. Otobüs satın alırken özelleştir bölümünden. Fakat ben eklemedim herhangi bir FPS düşüklüğü yaşatmasın diye. Çünkü bariz etkiliyor FPS düşüşünü. Ondan dolayı şöyle bir rahat rahat gidelim. Şöyle otobüsümüzün tadına varalım. Yolumuzu izleye izleye. Kesintisiz. Zaten AMD'nin yazılım belasıyla uğraşıyorum 3 aydır. Ne yazık ki düzelmemişti ama son 22.11.1 güncellemesiyle bir nebze daha iyi hale getirmişler. Normalde ekran kaydını ve facecam'imi bir alıyordum OBS'te. O da görüntü biraz berbattı. Relive'dan alamadığım için ama bu kayıt Relive'dan arkadaşlar. Otobüsün mükemmel viraj performansı var. Gördünüz mü? Sohbet muhabbet derken virajı kaçırdım. O süratten viraja girdim arkadaşlar. Alıp deneyimlemek isterseniz, daha doğrusu indirip Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin sayfasına giderek erişebilirsiniz. Bu arada Önal Map için sadece Going East ve Road to Black Sea DLC'lerine sahip olmanız gerekmekte. Bunların bilgisini de vermiş olayım. Bu tür bilgileri, spoilerları videonun en başında değil içeriğinde veriyorum ki siz izlerken herhangi bir yere atladınız mı vesaire yaptınız mı, bu şekilde bunu da anlamış oluyorum bir ziyadeyle. Çünkü hani şöyle bir soru gelirse bana abi işte hangi DLC'ler gerekiyor Önal Map için gibisine bir soru gelirse ben buradan videonun tamamını değil de veya atlayarak izlemiş olduğunu anlayacağım. Ya lanet gitsin be, lanet gitsin ya. Bu böyle usta mı olur arkadaş ya? Vallahi sinirleniyorum artık bir haftadır ya.
Yaptırandan değil arkadaşlar, biz de yaptırdık. Zaten yaptıran tanıdığımız komşularımız, eski komşularımız, hala da görüşmeye devam ettiğimiz insanlar da ustaya ben ne diyeyim, bir haftadır takır tukur neyi yapamadın acaba, neyi? Evin bütün duvarlarını yıkardı şimdiye ya. Şu rezaleti görüyorsunuz mu arkadaşlar? Allah aşkına sese bakın. Ben bunu dip sesi temizlesem de gelecektir size yani, yapacak bir şey yok. Neyse, bu siniri absorbe etmek için güleyim ki yoksa acayip sinirleneceğim, çıkacağım şimdi söyleneceğim. Bir haftadır bitmek bilmedi. Biz de yaptırdık. 3 günde bitti ya. Hatta 2 günde bitti de. Bu takır tukur işlemleri. Ustanın ufak çakması gereken birkaç yer kalmıştı. O yüzden 3 gün dedim. Şu hilti deniliyor galiba bu alete. Onun işlemleri 2 günde bitti. Boydan boya ev kazıldı. Doğalgaz sistemi çekildi. Bilmem ne oldu. Bir de o ara mutfak yaptırtmıştık. Mutfağa girdik. İşte hadi onlara girmişken dedik tuvaleti, banyonun fayansları bilmem neyi yenileyelim. Bak nereler nereler yapılmış ya, var ya. 2 günde bitti. Bunlar bir haftadır evin bütün duvarını yıkar ya. Şimdi de demeyin tamam abi ya anladık sen de iyi ses geliyor falan filan. Arkadaşlar sesi birazcık da bastırmak için bunları detaylı bir şekilde söylüyorum ki kaçıl kenara lan. Daradiri daradiri. Otobüsümüzün kornası bu şekilde. Şu korna Travego'ya has ama ya. Şöyle retarderımızı 2 kademe çekelim. Lan sola gelme, hayır. Bak, frenleme şiddeti ortada olmasına rağmen iyi frene sahip ama süspansiyonu çok güzel. Görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur tabii ki de videomu izleyenler tabii ki de bilecek yani. İzleyenler biliyordur, görüyordur ama şu yol detayları hoşuma gidiyor bu şekilde. İndirli bindirli, çukurlu. Çukurlu diyemeyiz bunu ama engebeli. Öyle güzel oluyor. O sohbet muhabbet derken geldik bile zaten. 14 kilometre yolumuz kalmış. Şöyle sol şeride atlayalım. Aa, nasıl da hızlandı. Zor solluyoruz ha. Yüzü bulduk. Şöyle sağ şeride geçelim. Sol taraf Bursa, ileri gidersek sol taraf Manisa, ileri gidersek Bursa istikametine devam ediyor. Ama biz buradan devam edeceğiz. Bandırma'ya çıkışımızı yaptık. Balıkesir'e geldik. Çevre yolu Ayşe Bacı Otogar. Bu arada ben biraz hızlı girdim galiba ama haha, otobüsümün yol tutuşuna güveniyorum. Sesine zaten bittim. Allah, bir an drop yedik durdu sandım video. Şöyle retardımızı çekelim. Otogara girişimizi yapacağız artık. Giriş biraz ileriden. Şöyle boşa atalım.
Sinyalimizi verelim. Hoppa. Evet, nereye yanaşalım, nereye yanaşalım? Burada yer yok. Şu sağda bir yer gördüm. Heh, burada var. Şöyle yanaşabiliriz. O bayağı büyük tutulmuş peron be. Hoppa. Şöyle duralım. El frenimizi çekelim. Stop edelim. Arkadaşlar bilgilendirmeyi videonun sonuna bıraktım. Efsane oyunlar geliyor. Biliyorsunuz ki Steam'de sonbahar indirimleri vardı. Spoiler vermeyeceğim. Sürpriz olsun. Güzel oyunlara sahip olduk. Onları zaman zaman çekeceğim. ETS videolarından zaten geri kalmayacağız. ETS'yi ve ATS'yi çekeceğiz. Ara ara da olsa onları atmaya devam edeceğim ama bunun ne sıklıkla olacağı, ne tür içerik olacağı sizlere de bağlı biraz. Bunu belirtirseniz içerikleri ona göre şekillendirebilirim. Yoksa kendi belirlediğim düzeyde gitmeye devam edeceğim. Beğendiyseniz de videomu lütfen beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hala abone olmadan izleyen kullanıcılar lütfen abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.